Efeler'deki bir parkta düzenlenen toplantıya İYİ Parti İl Başkanı Recep Taner, İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya, ilçe başkanları, meclis üyeleri ve partililer katıldı. Aday tanıtım toplantısında konuşan İYİ Parti Aydın İl Başkanı Recep Taner, Aydın'da birinci parti olacaklarına vurgu yaparak şunları söyledi.
Aday tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin bildiği gibi 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Milletvekilliği genel seçimleri var. Bu seçimler Türkiye açısından daha önce de defalarca söylediğimiz gibi bir yol ayrımı, bir referandum şeklinde geçecek. Normalin çok çok üzerinde önem vermekteyiz. Ve bu seçimlerde de Türkiye'nin önümüzdeki süreci değerlendirerek, geçmişe bakıp geleceğimizin şekillenmesini sağlayacağını düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teklifleri doğrultusunda 14 Mayıs tarihinde seçimler yapılacak. 14 Mayıs tarihi Aydın için, Aydınlı için önemli bir tarih. Çünkü 14 Mayıs 1950'de ki Aydınlı'nın sevgilisi olan Adnan Menderes olduğu seçimlerdir. O seçimlerde yeter söz milletin diyerek vatandaşın karşısına çıkan, kamuoyunun karşısına çıkan Demokrat Parti bugün aynı şekilde Millet İttifakı olarak 21 yıllık hükümranlığını sürdüren, 21 yıldır tek adam sistemi olarak ülkeyi yöneten AKP zihniyetinin karşısına çıkmaktadır. Dün nasıl ki yeter söz milletindir dendiyse bugün biz de yeter söz Millet İttifakı'nındır diyoruz. Bu sistemin değişmesi lazım. Bu sistemin değişmesi için önce bir güçlü irade lazım. Bu sistemi değiştirecek olan bir irade lazım. O irade noktasında da şu anda Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Biz Millet İttifakı olarak aday olarak ortaya çıkardık ve şu anda da 6 siyasi parti olarak Sayın Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilmesi için hep birlikte bir mücadele vereceğiz.
Taner'in konuşmasının ardından milletvekili adayları Ömer Karakaş, Ahmet Türk, Tuğçe Can Polat Yılmaz, Erhan Algan, Fevzi Köse, Cemal Sarı ve Pınar Öncer kendini tanıttı. Annesi kaza geçiren 5. sıra Aydın İYİ Parti milletvekili adayı Semra Yücel ise toplantıya katılamadı.
Tamam, teşekkürler.
Milletvekili adaylarının konuşmasının ardından İYİ Partili İncirliova Belediye Başkanı Aytekin Kaya'nın kısa bir konuşması gerçekleştirildi.
Çok değerli Aydın'ımızın milletvekilleri, çok değerli, cesur yürekli İYİ Parti'nin birbirinden değerli. Tabii ben İYİ Parti'ye sonradan katıldım. Katıldıktan sonra bu cesur yürekli güzel insanlarla tanıştıktan sonra, sizlerle daha görüştükten sonra İYİ Parti'nin ne kadar değerli olduğunu, İYİ Parti'nin ne kadar saygın olduğunu, o güzel, güzel insanlarla çalıştığıma 4 yılda gurur duyuyorum. İnşallah bu saatten sonra da Aydın'daki bu güzel milletvekillerimizle Aydın'da çok çalışacağız.
Kaya'nın konuşmasının ardından Seçim Koordinasyon Merkezi'nde görev alacak partililer tanıtıldı ve toplantı toplu fotoğraf çekimi ile sona erdi.